Siz iyi misiniz?
İyiyim siz?
Biz de sizi gördük daha iyi olduk.
Teşekkür ederim ben de öyle.
Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok son dönemde?
İyi valla. Çalışıyorum.
Çalışıyorsunuz.
Ee, yarın da oğluma gidiyorum. Çok mutluyum o yüzden. Sabah erken Ömer'in yanına uçuyorum.
Özlem her geçen gün her zaman
Her zaman var. Yani ben e, işte özledikçe gidiyorum. Ee, onlar buradaydı. İrem de Ömer de e, ara tatilleri vardı. Oldu ama yılbaşında buradaydılar. Ee, onun dışında geçiyor yani zaman yapacak bir şey yok. Onlar mutlu olduğu sürece onu biliyorum en azından. Ee, çok da özlem olunca da gidiyorum.
gözünüz arkada kalmıyor mu? Çünkü hani anne bu dönemde illaki endişe duyuyorsunuzdur.
Yok yani Ömer çok güvenilir bir yerde. Real Madrid'in rezidansında kalıyor. Bütün e, arkadaşları ve ekibiyle beraber. E, o yüzden <laughs> yani dünyanın en iyi kulübü neyine güvenmeyeceğim. E, İrem de zaten artık üniversiteye gidiyor.
Çok kon
Yani bir şekilde onları da kendi kanatlarına bırakmamız gerekiyor. O yüzden de e, e, çocuklarıma güveniyorum.
çok böyle bize çok kontrol eder misiniz efendim?
Onları iyi yetiştirdiğim için.
İşte o saat, böyle kurallar o saatte gel bu saatte evde olman lazım gibi.
Hiç öyle değilim. Hayır. Küçükken vardı o kurallar. O kuralları onların e, hamuruna geçirdiğiniz zaman o her zaman devam ediyor. Onlar e, ne yapacaklarını, nerede nasıl davranacaklarını çok iyi bilen çocuklar. O yüzden hiç arkada değil gözüm. Çok emek verdim, siz de biliyorsunuz.
Evet.
<laughs> Çok şükür çok da mükemmel çocuklar oldular.
Maşallah. Babasının yolunda ilerliyor.
Evet.
Ee, yani o kadar başarılı olabileceğini düşünüyor musunuz? Siz de gerçi büyük bir emek verdiniz.
Daha başarılı olacağını düşünüyorum.
Geçer değil mi babayı? Hani İnşallah.
Geç, geçiyor bile.
<laughs>
Babası 12 yaşında başlamış. Ömer 5 yaşında bayağı <laughs> babasının kulübünde oynuyordu.
Çok güzel. Onun haricinde yeni projeleriniz var mı yakın dönemde?
Var e, bir televizyon projem olacak.
Ne?
E, oldu gibi ama şimdi daha söylemeyeyim tam zaten yakında belli olur. E, defileler var. Şimdi Ramazan'dayız. Herkese buradan hayırlı Ramazanlar diliyorum. O yüzden biraz daha sakiniz. Onun dışında e, yani tanıtımlar var, işler var. Çok şükür.
Sa- sağlık, moda ya da böyle hani lifestyle bir program mı olacak? İçeriği nasıl düşünüyorsunuz?
E, sağlık programı. Evet, zaten hep yaptığım tarzda bir program olacak.
Sağlık programı. Siz çok düşkün müsünüz efendim? Hani sağlık konusunda çoğu insan böyle bazen çok pipirik gelir. Hani bir şey olsa en ufak bir nabzı alsa doktor.
Ben hayır, ben benim hayatta her şeyde dengem vardır. O yüzden e, dengeye çok önem veriyorum. Çünkü dengeyi kaybettiğiniz zaman bir şeyler bozuluyor. O yüzden e, sağlık konusunda da dengeliyim. Senede bir kan testlerimi yaptırıyorum. Doğru doktorlara gidiyorum. E, ama bir şey olduğunda da ihmal etmiyorum. Testlerimi yaptırıyorum. Yaşıma göre ne test gerekiyorsa onları yaptırıyorum. E, o yüzden gerek yok yani. Allah'a emanet onun dışında iyi yaşadıktan sonra.
Formunuzu yıllardır aynı şekilde muhafaza ediyorsunuz. En çok gelen soru da belki de bu olsa gerek.
Evet, evet.
Bu güzel.
Evet, onda da denge. Yani ben bazen takip ediyorum. Ee, sabah akşam antrenman yapıp kendi vücutlarını zorlayanlar da oluyor. Ben öyle de değilim. Haftanın üç günü bir saat, birer saat E, ağırlık antrenmanı yapıyorum. Onda da fazla e, vücuduma yüklenmeden çünkü belli bir yaştan sonra çok yüklenmenin e, daha kötü sonuçları olabiliyor. Yediğime içtiğime dikkat ediyorum ama hayattan keyif almayı da biliyorum. Öyle katı değilim o konuda. Ona da inanmıyorum. O yüzden dediğim gibi yani her şeyi layığıyla ve güzel yaptığınız zaman daha fazlasını yapmanıza gerek yok. Yani kendinizi parçalamanıza gerek yok.
Peki şunu da soralım. Geçtiğimiz günlerde bilmiyorum takip ettiğiniz bu sosyal medyada İbrahim Bey e, kar yağdığı gün denize girdi Boğaz'da.
Görmemek ne mü- mümkün? Her yerde gördük. Ya ben kendisini tanıdığım için pek şaşırmıyorum o yüzden.
Şaşırmadınız mı? O havada denize girmesi.
Evet. Yok yok yani. E, bilemem o kadarını.
Üşütmüş galiba diye duyduk.
Siz tercih eder misiniz böyle bir meydan okuma olsa böyle bir şey hiç düşünür müydünüz ya da böyle bir şey olsa?
Ay vallahi kimseye bir şey ispatlayacak bir halim yok yani o yüzden hiç böyle bir şey. Canım isterse o andaki şartlar onu gerektiriyorsa yaparım ama yani şov olsun diye hiçbir şey yapacağımı düşünmüyorum.
Şov olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Hayır. Ben genel konuşuyorum. Hiç öyle bir
Ha.
Genel olarak.
şey de yani. Şov olduğunu düşünsem öyle söylerim. Ben de kaçamak cevap yok.
Mutlu giden bir birlikteliğiniz de var.
Evet.
Allah nazarlardan saklasın diyelim.
Evet. Çok teşekkürler.
Ee, nasıl hani bu şeyi nasıl tutturuyorsunuz efendim? Ahengi, ilişkiyi, ritmi sürekli
Şöyle tutturuyorum. Karşı tarafa da çok bağlı. Çünkü çok e, hani mükemmel insan diyeceğim ama yani çok düzgün biri. O yüzden e, e, o da çok dengeli. Öyle şeyler olunca da güzel saygı ve sevgi çerçevesinde hiç sekteye vurmadan çok güzel giden bir birlikteliğim var. Huzur zaten bu saatten sonra aradığımız e, tek şey huzur.
huzur.
O yüzden fazla göz önünde değiliz tercihen. E, ama e, çok keyifliyiz. Her boş anımızda birlikte olmaya çalışıyoruz. O yüzden de güzel. O kendi işinde gücünde zaten. E, ben de öyle. Diğer zamanlarda birlikteyiz.
Peki çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Mersi.
Değil mi?